Bugün sizlere Kimse Bakmazken Duygular Ne Yapar hikayesini okuyacağım. Merak hep olabildiğince yükseklere, ağaçların tepelerine, çatılara, bacalara tırmanır. Neşe trambolinde zıplar. Kaygı bir gardırobun altına, karanlık köşedeki paslı bir tenekenin içinde yaşar. Kapısız ve penceresiz teneke onun en sevdiği saklanma yeridir. Kapağın altındaki daracık aralıktan hep dışarıyı gözetler. Hayal gücü pek kimsenin geçmediği patikalarda gezer. Kıskançlık güzel olan her şeyi ezer. Dinlenecek zamanı asla yoktur. Hoş şeyler hiç bitmez. Özgürlük denizlere açılır. Utanç bir köstebek gibi oyuk açarak yerin altına sak. Cesaret karanlık bir ormanın tam kalbinde şöyle biraz şekerleme yapar. Güven köprüler kurar. Nezaket fırtınayı dindirir. Sevgi elektrikçidir. Peki onların hepsi nerede yaşar? Tabii ki bizim içimizde. Çocuklar, sizler de tatilde en çok hangi duyguyu hissettiniz? Çizip tatil dönüşünde bize getirebilir misiniz?